Bohça yapmayı bilmiyor musun? Hiç merak etme. Böyle güzel bohçalar istiyorsan bana sipariş vermen yeterli. Ben sana bu şekilde kayınvalide bohçası, doğum bohçası, eltiye, görümceye, herkese bohçayı hazırlar. Bu şekilde gönderirim. Bohçaların içeriğini ben size ayrıca gösteririm. Ama size hazırladığım bohçayı nasıl paketliyorum, nasıl gönderiyorum sizlere onu göstereyim. Bakın, müşterimin sipariş ettiği bütün ürünler beyaz bohçaya bir doğum bohçası hazırladık. Pudra renkli bohçaya içeriğini başka bir videomda paylaşırım. Linkini aşağıya atarım. İkincide de bir kayınvalide bohçası var. Bu bohçayı hiç bozmadan ben size nasıl gönderirim? Bu şekilde paketledim. Bunlar prenses bohçalar. Altı tepsili biliyorsunuz. Üstü bu şekilde hazır. Ben bu bohçayı şu şekilde iki tepsiyi iç içe koyarım. Şöyle hazırlarım. İkincisini de getirir buradan yerleştiririm. Bakın, tepsiler hiç bozulmaz. İçini, dış paketini açtığınızda direkt bohçanın hazır olduğunu gördünüz değil mi? Bu şekilde size direkt bohçanız hazır. Sadece tülünü düzeltmeniz yeterli. Bakın, ben bunu bu şekilde bağlıyorum. Sımsıkı. Dışını da çok iyi bantlamamız lazım ki kargoda ürünüm zarar görmesin. Bu şekilde. Tekrar alıyorum. Tutma yerlerini de ayıralım. İşte ürün size bu şekilde geliyor. İçinde hazır iki bohça. Paketi aç, hediyeni ver.